Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. 2023 yılı asgari ücrette refah payı yükseltilecek. Anketler masaya geldi. İşte konuşulan rakamlar. Milyonlarca asgari ücretli çalışanın merakla beklediği 2023 yılı asgari ücretinde artış beklentileri bir hayli yüksek. Aralık ayında toplanacak olan komisyon öncesinde hükümet işçi işveren temelinde anket çalışması yapıldı. Belirlenecek olan rakamın çalışanları enflasyona karşı koruyacağı ve ilave refah payını da içerecek şekilde oluşturulacağı öğrenildi. İşte konuşulan rakamlar. Asgari ücrette gözler Ocak 2023 zammına çevrildi. Aralık ayında ilk toplantısını gerçekleştirecek olan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun alacağı karar öncesinde rakamlar şimdiden konuşulmaya başlandı. Hatırlanacağı üzere Temmuz ayındaki asgari ücrete ek zamla %50 oranında bir artışa gidildi. Brüt 6471 TL, net 5500,35 TL olarak belirlenmişti. Hükümet kanadından yapılan vatandaşın enflasyona ezdirilmeyeceğiz açıklamaları sonrasında Asgari Ücret Belirleme Komisyonu önce bakanlık, sonra işçi ve işveren temsilcilerinin ev sahipliğiyle bir araya gelecek. Anket çalışmaları ve beklentiler masada. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından başlatılan 81 ildeki anket çalışmaları ile hem işçinin hem de işverenin yeni tutarın ne olması konusunda nabız tuttuğu öğrenildi. Görüşmelerde masaya gelecek olan istekleri içeren dosya taraflar arasındaki diyalogların da belirleyicisi olacak. Komisyon öncesinde de taraflar arasında diyalog yaşanıyor. Asgari ücret taraflarının ara ara görüştüğü, çeşitli istişareler yaptığı belirtiliyor. Asgari ücrette iki aşamalı zam beklentisi. Kulislerde konuşulan rakamlar ne? Asgari ücrette yaşanacak olan artışın enflasyonun üzerinde bir artış olması beklenirken kulislerde değişik rakamlar konuşuluyor. Çıtanın işçi ve işveren arasında yaşanacak pazarlık ile ve hükümetin geçmiş dönemde olduğu gibi vergi feragatlarıyla yükseğe taşınabileceği ifade edildi. Öte yandan asgari ücrette refah payının da belirlenecek ücrete yansıyacağı belirtiliyor. Yıllık enflasyonun üzerinde bir artışın yaşanıp işçinin enflasyonun üstünde bir zam oranı ile Şubat ayında maaşını alması hedefleniyor. Konuşulan rakam 7000'in üzerinde. Konuyla ilgili enflasyon oranları önemli rol oynayacak. 6 aylık enflasyon verisinde ilk 4 ay geride kaldı. Yakın zamanda Kasım ayı enflasyonunun açıklanması bekleniyor. 6 aylık veri kesinleştiğinde hesaplar net olarak ortaya çıkacak. Ancak Ocak zammı ile emekli, memur maaşları ve asgari ücretin enflasyonun üzerinde artış göstermesi bekleniyor. Şimdiye kadar açıklanan oranlarla %45-47 oranında zam gelmesi halinde 508 bin net ücret gündemde yer alan tahminler arasında. Yeni asgari ücreti Erdoğan duyuracak. Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayı boyunca görüşmelerini sürdürecek. Ortaya çıkan rakam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayına sunulacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararını vererek Aralık ayı sonunda asgari ücret zammını açıklaması bekleniyor. Bakan Bilgin, tahribatı ortadan kaldıracağız. Konuya ilişkin yeni bir açıklama daha yapan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, asgari ücret zammının enflasyondaki tahribatı ortadan kaldıracağını söyledi. Bakan Bilgin, Aralık ayında yapacağımız zam ile enflasyonun vatandaşlarımız üzerinde yarattığı tahribatı ortadan kaldıracağız. En kapsamlı müdahaleyi yapacağız, ifadelerini kullandı. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.